Pamuğun hasat zamanı iklim koşullarına, pamuk çeşidine ve ekim zamanına göre değişir. Pamuk hasadına kozaların en az yüzde elli ila altmışı açtığında başlanır. Ülkemizde pamuk hasadı genellikle elle yapılır. Ancak geçmiş yıllarda hasat maliyeti ürün fiyatının yüzde onu iken, günümüzde bu oran yüzde on beş ila otuz gibi çok yüksek oranlara ulaşmıştır. Hasat işçiliği maliyetindeki bu artış pamuk üretimimizi olumsuz yönde etkilemiştir. Bu nedenle makineli pamuk hasadı büyük önem kazanmıştır. Dünya pamuk üreticilerinin yaklaşık yüzde otuzu makineyle hasat yapıyor. Avustralya, İsrail ve Amerika'da pamuk hasadı sadece makineyle yapılıyor. Bu ülkeleri makineli pamuk hasadında yüzde doksan iki ile Yunanistan, yüzde yetmiş beş ile Arjantin, yüzde otuz ila kırk oranlarıyla da Özbekistan izliyor. Makineli pamuk hasadı öncesinde pamuğun yüzde altmış koza açım döneminde defolyant yani yaprak döktürücü uygulanması gerekir. Kendi yürür bir hasat makinesi, makinenin çeşidine göre değişmekle beraber yetmiş, yetmiş altı, seksen, seksen altı, doksan, doksan altı, yüz santimetre sıra aralıklı iki, dört, beş sıra toplayıcı üniteye sahip olabilir. Kendi yürür dört toplayıcı üniteye sahip bir hasat makinesinin bir saatlik çalışma süresinde hasat edebileceği alan miktarı on iki dekar olup, yaklaşık on saatlik günlük çalışma süresinde bu alan yüz yirmi dekardır.